Bitexen emtia piyasasını sunar.
Emtia piyasasıyla tekrar karşınızdayız efendim. Bugün konuğumuz İslam Memiş olacak. Altın ve para piyasaları uzmanı bizlerle günlük hem fiyat değişimlerini aynı zamanda önümüzdeki süreç beklentilerini paylaşacak. Öncelikle şöyle küresel tarafta dahil olmak üzere emtia cephesinde öne çıkan başlıklarla devam edelim. Bugün demiştik Fed tarafında önemli bir açıklama geldi. Daly enflasyondaki hızlı artış beklenti dahilinde dedi San Francisco Fed Başkanı Sayın Mary Daly, Amerika'da açıklanan Haziran ayı enflasyon rakamları sonrasında yaptığı değerlendirmede hızlı artışın beklenen bir durum olduğunu söylerken fiyatların aylardır artıyor olması bu durumun geçici olmadığı anlamına gelmiyor derken enflasyonda artış geçici açıklamasında da bulundu. Öte yandansa Beyaz Saray yetkilileri enflasyonun ne zaman yatışacağı konusunda kesin bir karar, bir zaman verememekte birlikte bunun çok uzak olmayan bir gelecekle yaşanacağına inandıklarını da vurguladı. Enflasyonun ardındansa yükselişe geçen Amerika'daki 10 yıllık tahvil faizleri gün içinde %1,40 seviyesinde seyretti. Ve gidiyoruz küresel petrol talebine, günlük 99 milyon 500 bin varil olacak. Uluslararası Enerji Ajansı'nın Haziran ayına ilişkin petrol piyasası raporuna göre küresel petrol talebinde yılın ikinci yarısına ilk yarısına göre günlük 4,6 milyon varil artışı öngörülüyor. Küresel petrol talebinin gelecek yılsa bu yıla göre yaklaşık 3 milyon varil olarak günlük 99 milyon 500 bin varil seviyesine ulaşacağı öngörülen arasında küresel petrol arzı ise geçen ay bir önceki aya göre 1 milyon 100 bin varil artışla günlük 95 milyon 590 bin varil seviyesine gerçekleşti ve OPEC'in günlük ham petrol üretimi ise Haziran'da bir önceki aya göre yaklaşık 450 bin varil artışla 25 milyon 930 bin varile yükseldi. Altınla ilgili haberimize geçelim. Altında gözler Fed'den gelecek varlık alım azaltımına çevrildi. Altın Amerika'nın enflasyon verisinin beklenenden yüksek gelmesiyle birlikte karışık bir seyir izledi. Yatırımcılar gözlerini Fed'in parasal teşvik programının ne zaman sona ereceğine çevirirken Amerika'da enflasyon Haziran ayında beklentilerin üzerindeki bir artışla yıllık %5,4 olarak gerçekleşti ki aylık bazda %0,9 oldu. Amerika enflasyon en son Ağustos 2008'de %5 üzerinde bulunmaktaydı ki enflasyondaki artışla birlikte yukarı yönlü hareketlenen ons altın gün içinde 1813 dolar seviyelerinde seyretti. Gram altınsa 503 lira seviyelerinde test ediliyor. Ve geçelim Amerikan Petrol Enstitüsü'nün ham petrol stoklarına açıklandı. Amerikan Petrol Enstitüsü haftalık ham petrol stokları eksi 4079 milyon varil azalırken beklenti eksi 4333 milyon varil yönündeydi. Ham petrol stokları geçen haftada ise eksi 7983 milyon varil azalmıştı.
Hızlıca emtia piyasasına şöyle bir de göz atalım. Anlık fiyatlamalarda genel görüntü nasıl? Altın tarafında 1813 dolarlı seviyeleri okuyoruz. Gün içi performansı %4'e yakın. Gram altında 503 TL seviyelerinde işlem görürken gümüş tarafındaysa 26 seviyelerinde anlık görünmekte. Ve hemen şöyle bir de tekrar dolar, şöyle biraz da Brent petrol ve ham petrol cephesine bakalım. 74 dolar 82 sent seviyelerinde ham petrol, Brent petrol ise 76 dolar seviyelerinin üzerinde. Paladyum'da 2822 seviyelerinde işlem görüyor. Genel hatlarıyla ise şöyle yeşil renklere bakalım. Kahve, buğday, mısır, soya tarafındaysa yeşil görüntü an itibariyle hakim. Doğalgaz tarafındaysa 3.7'den anlık görünmekte. En çok konuşulanlardan bir tanesi ise portakal suyuydu. 127'li seviyelerden işlem görüyor. Hızlıca gidiyoruz. Konuğumuz İslam Memiş'e. İslam Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. İslam Bey, şimdi ben dün hareketlenen dolar endeksiyle öncelikle başlamak istiyorum. Hem emtia fiyatlamalarının üzerindeki net etkisi aynı zamanda da genel nasıl diyelim piyasalardaki endişeyi aslında en güzel gösteren gösterge olmaya devam ediyor.
Evet.
Doların güçlenmesi ya da zayıflaması. Enflasyon verisiyle birlikte dolar endeksindeki hareketliliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
92.25-92.75 aralığında. Normalde veri açıklandıktan sonra aşağı yönlü bir trend gerçekleşmesi gerekiyor. Çünkü beklentiden daha yüksek bir enflasyon açıklandı. Ama piyasa genel beklentisi faizlerin yüksek olacağına dairdi. Burada bir sürpriz yok ama dolar endeksinin tekrar toparlanması da aslında bir sürpriz olarak değerlendirildi. Bu da emtia fiyatlarının yükselişinin sınırlı kalmasına neden oldu. Tekrar dolar endeksinin 92.75 seviyesine kadar yükselmesinin altında bir neden yok aslında mantıken, ama teknik olarak da aslında yatırımcıların burada iyimserliğini koruduğunu aslında bize göstermiş oluyor. Bir de yaz rehaveti var. Mesela şu anda Eylül-Ekim aylarında olmuş olsaydık daha sert bir fiyatlama görebilirdik. Yaz rehaveti ve tatilinden dolayı da dolar endeksinde veya emtia fiyatlarında da sert bir hareket görmedik. Yatay seyir korunuyor ama genel itibariyle dolar endeksinin yükselişlerinin aslında sürmesi için de yine söylemle Fed'in, Fed üyelerinin piyasayı baskılaması gerekiyor. Mesela Powell'ın bugünkü sunumunda tekrar bu enflasyonun geçici olacağına dair açıklamalarını biraz daha artırması gerekiyor. Fed üyelerinin tekrar dün olduğu gibi bugün de bu genişlemeci politikalarla alakalı şahin tonda söylemlerini artırması gerekiyor. Ve bu şekilde dolar endeksinde tekrar yükseliş devam edebilsin. Ama piyasalar buna ikna olmaz ise, ki zaten ikna olmuşa benzemiyor ve Gelecek aylarda enflasyonla alakalı ciddi endişeler, konut piyasasıyla alakalı Cuma günü Yellen ve Powell'ın bir görüşmesi olacak. Burada da suların ısındığını görürlerse eğer bence burada bir miktar daha sert fiyatlama görebiliriz. Ama az önce ifade ettiğim gibi yaz rehaveti var. Tatil modunda olan bir piyasa var. Hem küresel hem yurt dışı piyasalarda. O yüzden fiyatlamaların çok da sert olmadığını gözlemliyoruz.
Hı hı. Peki burada sert hareketten kastımız hangi seviyeler mesela ve bunun euro dolar paritesiyle ilgili beklentileriniz nasıl?
Yani sert hareketler şöyle olması gerekiyor. Dün normalde 92.50, 92.40 seviyelerinde olan dolar endeksinin yüksek enflasyon karşısında hemen 92 bandının aşağısına 91.80'e kadar geri gelmesi gerekiyordu mantıken.
Hı hı.
Ama tam tersi bir senaryo olduğu zaman mesela enflasyonda çok beklenti doğrultusunda bir 0,5 puanlık bir artış piyasa beklentisi doğrultusunda olsaydı bu sefer 93 bandının yukarısı kırılabilirdi. Ama bu band aralığında kalması da yatay seyrin koruduğuna işaret ediyor. Yine diğer sohbetlerimizde sık sık ifade ettim. Mutlaka yıl sonuna kadar dolar endeksi tarafında bir toparlanma göreceğiz ama bugünkü ekonomik tablolar, gelen veriler ve ekonomik koşullarda dolar endeksinin yükselmesini destekleyecek aslında mantıklı bir açıklamasının ben o şahsen olduğunu düşünmüyorum. Enflasyonun olduğu her yerde mutlaka kısa vadeli baskılanmalar devam edecektir.
Hı hı.
Ama FED nasıl bir söylemle bu süreci şey yapacak, idare edecek ama en büyük silahı her zaman olduğu gibi bu Covid-19 sürecinden önce de böyleydi.
Hı hı.
Sadece söylemlerle piyasayı baskılamaya devam ettiğini gözlemliyoruz.
Hemen o zaman hızlıca şöyle altın tarafına geçelim. Altın tarafındaki hareketlilik de net bir şekilde görüldü.
Evet.
Aslında öncelikle yön arayışına girdi. Sonrasında gözler tabii ki varlık alım programlarında. Onlarla ilgili de haber akışları var. Varlık alımlarının azaltılmasına yönelik hemen şimdi doğru zaman diyenler de var. Ama tam tersi 2 sene sonrasında işaret edenler var. Fakat biz de gün içinde İslam Bey aldığımız yorumlarda ağırlıklı varlık alım programlarının azaltılması ile ilgili kısa sürede önümüze kısıtlamalar, işte daralmalar gelebileceği yönünde mesajların ağırlık kazanacağı görüşleri ağırlıklı. Siz hangi taraftasınız? Yani varlık alım program azaltımı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne zaman başlar sizce azaltımlar? Bir diğer taraftaysa altın onsundaki hareketlilik, tepkiler. Bu yukarı yönlü hareketlilik sizce geçici mi?
Şöyle, ben yıllık raporlarında zaten yılın 3.
Hı hı.
çeyreğiyle birlikte Amerika Merkez Bankası Fed'in söylemlerini daha fazla artıracağını ve bunu yavaş yavaş fiyatlanmaya başlayacağını, 2022 yılının ilk çeyreğinden itibaren de Fed'in faiz artımlarına başlayacağını ifade etmiştim. Yine aynı öngörü ve düşüncem devam ediyor.
Tek sapma şu oldu öngörü ve tahminimde. Bu söylemler Haziran ayında geldi. Yani beklediğimden daha önce gerçekleşmiş oldu. Haziran ayıyla alakalı öngörüm emtia fiyatlarında, altın fiyatlarında bu yükselişlerin 1960 dolar seviyesine kadar devam edeceği yönündeydi. Ama FED hemen devreye girerek söylem, şahin tonda bir söylem yaparak piyasalara müdahale ettiği için yükselişlerin aslında kalıcı olmadığını hep beraber görmüş olduk. Ve bu tarafta da emtia fiyatları, dolar endeksi, işte diğer bütün enstrümanlar yatay seyirde kendini korumaya aldı. Bir bant aralığına sıkıştı ve bu bant aralığı da ne emtia fiyatlarında ne diğer enstrümanlarda kırılamadı. 1800 dolar seviyesinden uzaklaşmak istemeyen bir ons altın var karşımızda. İşte 1790, 1815 bu aralarda gelip gidiyor. İşte 1825, 1845 dolar seviyeleri var. 1860 dolar seviyeleri var yukarıda. Aşağıda 1765 dolar seviyesi var. Ama kabaca yatırımcısı şunu dikkat etmeli. 1760-1860 dolar aralığını sıkışan ons altın var karşımızda. Kısa vade için bu gelen haber akışları ile birlikte altının ons fiyatı büyük bir ihtimalle 1823, 1836, 1845 dolar seviyesine kadar tekrar böyle güçlü duruşunu koruyabilir ve yükselişlerini devam ettirebilir diye ben tahmin ediyorum. O yüzden düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Ancak yılın 3. çeyreğinde az önce ifade ettiğim gibi FED şahin tonda söylemlerini tekrar artırır, piyasaları baskılamaya devam ederse evet altın ons fiyatında tekrar geri çekilmeler görebiliriz. Ancak ben kısa vade için önümüzdeki bu bir aylık süreç veya 1,5 aylık süreç için altın ons fiyatında tekrar hamlelerin olma olasılığını çok kuvvetli görüyorum.
Hı hı.
Orada bir pozisyon var. Küresel piyasalarda yatırımcı pozisyonlarını kapatmadan, yani satış yönünde pozisyon almadan ben tekrar aşağı yönlü trendlerin başlama ihtimalini biraz zayıf görüyorum. Mutlaka bir dolar endeksi tarafından 2021'in son çeyreğinden itibaren bir yükseliş trendi, 2022 yılının tekrar bir yükseliş trendi olacağını, ancak son bir çıkış fırsatı, yani son bir yükseliş olmadan sonra bu fiyatlamaların gerçekleşme olasılığını biraz daha zayıf gördüğünü söyleyebilirim.
Hı hı. İslam Bey, şu anda görüntümüzde bir sanıyorum küçük bir problem var ama net duyabiliyor musunuz beni? Ha, tamam.
Tabii duyuyorum.
İslam Bey, biraz da gram altın özelindeki yorumlar ya da işte nasıl diyelim Yatırımcının tercih ettiği altın üzerinden de yorumları hatırlarsanız geçtiğimiz haftalarda da güzel örneklerle de göstermiştiniz.
Hı hı. Tabii.
Yurt dışından gelenlerin tercih ettiği altın özellikle maliyet tarafında biraz daha düşük olan fiyatlamalarla ön plana çıktığını gördük.
Evet. Evet.
Bir diğer taraftaysa düğün sezonunun artık başlamasıyla talep edilen işçiliği ön planda olan altın tarafında. Gelişmeler nasıl, talepler nasıl? Özellikle kapalı çarşıda altın tarafında yatırım taraflı mı alımlar ağırlıklı yoksa böyle düğün dernek olaylarından dolayı mı?
Hı hı. Şöyle, şimdi altın fiyatlarını, gram altın fiyatını yorumlayalım. Ancak öncesinde 3 tür ayrı yatırımcı olduğunu ben özellikle belirtmek isterim. Bu 3 tür yatırımcıyı birbirinden ayırt etmek için de fiyatları ona göre kişilerin de kendine yakından takip etmesi gerekiyor. Bir, orta ve uzun vade sürekli yatırımlarını altın olarak tasarruf yapan vatandaşlar. Bunların kısa vadeli düşüşlerle, yükselişlerle işi yok. Sürekli alırlar ve biriktirirler. İki, varlıkları üzerinde, banka altın mevduatları üzerindeki hesaplarından, elindeki telefondan alım satım yapan yatırımcılar. Yani varlıklarını kısa vade için alım satım yaparak kazandırmak isteyen yatırımcısı. Üç, bu süreçte korku ve panikle alım yapan ve satım yapan yatırımcısı.
Hı hı.
Şimdi herkesin psikolojisi farklı bu süreçte. Bir yatırımcı uzun vadeli olanlar hiçbir zaman fiyatın oynaklığına bakmıyor. Genelde 22 ayar SBF grubu veya 24 ayar gram altın biriktiriyor. Bu da 22 ayar SBF grubunda Cumhuriyet altını, çeyrek altını veya bilezik olarak değişebiliyor. 24 ayar gram altında alabiliyorlar. Varlıkları üzerinden alım satım yapanlar, banka ETF üzerinde 24 ayar gram altın üzerinden alım satım yapanlar. Bir de korku ve panikle işte 22 ayar ve 24 ayar fark etmeksizin korku ve panikle daha çok yükselecek korkusuyla yüksek seviyede maliyet yapan veya korku ve panikle de daha çok düşecek korkusuyla satış yapanlar. Bunlar da ayrı bir yatırımcı portföyü. Gram altın TL fiyatında Haziran ayı için 540-560 lira aralığını beklediğimi ifade etmiştim. 538 lira seviyesiyle bu yükselişlerin sınırlı kaldığını gördük. 500-507 lira aralığını takip etmeye devam ediyoruz. Geri çekilmelerde 490 lira seviyesi güçlü bir destek seviyesi konumunda o kalmaya devam ediyor. Şimdi küresel piyasada ciddi bir belirsizlik var. Dolar tarafında ciddi bir baskılanma var. Sanki sabit kur seçilmiş gibi. Geçen yılda bir senaryo gördük biz 6.60 lira seviyesinde. Şimdi de 8.60 lira seviyesinde bu senaryoyu görüyoruz. Burada sabitlenmiş bir kur var. Küresel piyasalarda belirsizlik var. Eşittir gram altın TL fiyatı 490-507 lira aralığına sıkıştı. Ve bu sıkışma uzadıkça yatırımcılar da sıkışıyor. Yatırımcılar da daha çok sıkıldığını beyan ediyorlar.
Hı hı.
Ancak burada sıkılacak bir şey yok. Bu bir piyasadır. Bir bakarsınız 3 ay sabit bir şekilde beklersiniz. 3 günde de sert bir hareket yapar. Ya aşağı kırılır ya yukarı kırılır.
Bu tür hamlelerde de yatırımcısının yapması gereken şu, açıkta kalmayarak uzun vadeli düşünmesi gerekiyor. Ama ben gram altın üzerinden alsat yapacağım diyen yatırımcısı da bu ihtimali biraz daha riskli olarak görmeli. Genelde dolar üzerinden işlem yapması gerektiğini söyleyebilirim.
Hı hı.
Toparlayacak olursak yıl sonuna kadar ben yine gram altın TL fiyatında yeni zirveler beklemeye devam edeceğim.
Hı hı.
540-560 lira aralığı ve dolar kurunda agresif yükselişler beklediğim için yılın kalan sürecinde 580-600 lira seviyesi görülürse benim için sürpriz olmayacaktır. Bu seviyeleri yine beklemeye devam ediyorum.
Hı hı hı.
Peki aşağı yönlü bir trend tekrar gerçekleşirse, yani 500 lira seviyesinin altında sarkmalar görürsek, bugün mesela Merkez Bankası faizleri pas geçer, tekrar dolar kurunda bir miktar geri çekilmeler görürüz. Evet, gram altın TL fiyatında tekrar 500 lira seviyesinin altında sarkmalar görebiliriz. Az önce ifade ettiğim gibi destek seviyemiz 490 lira seviyesi. Bu seviyelerde vatandaşlara orta ve uzun vade için iyi alım fırsatları sunmaya devam edecektir. O yüzden enflasyonun olduğu her yerde, doların güçlü olduğu her yerde altın fiyatı hem ons bazında hem gram bazında kral bir şekilde güçlü duruşunu korumaya devam edebilir diye tahmin ediyorum.
Gümüş tarafı ile ilgili de ben değerlendirme almak istiyorum. Özellikle geçen hafta negatif ayrışan gümüş yatırımcısı sizce nasıl bir beklenti içine girmeli ve bu düşüşün alım fırsatı olarak değerlendirmek mi gerekir?
Gümüş de uzun vadeli bir yatırım aracı, değerli bir metal, altına kıyasla daha çok kazandıran değerli bir metal.
Hı hı.
Gümüş yatırımcısı da sabırla beklemeli. Eğer sabrı yoksa da bu piyasaya girmemeli. Gümüşte 26 dolar seviyesi güçlü bir destek seviyesi. Kar satışlarında 25-75 dolar seviyesi güçlü bir destek seviyesi. Ama ben yukarıda 27 dolar seviyesinin üzeri görülürse işte 28-30 dolar bant aralığını test edilme ihtimalini çok kuvvetli görüyorum. Ama yıl sonuna kadar da 35-40 dolar seviyeleri test edilebilir. Buralarda bir sürpriz yok. Gümüşün gram fiyatında işte 7.20 güçlü bir destek seviyesi. Yukarı yönlü hamlelerde hemen 7.50-7.70 lira, 7.80 lira, hatta 8 lira seviyesine kadar devam ediyor. İşte onstan zaman zaman, dolardan zaman zaman destek görüyor. 7.20 lira seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bu dolar kurunda kısa vadeli bir belki 8.55'ler, 8.50'ler görülürse gram gümüşte de evet biraz geri çekilmeler görebiliriz. Bence orta ve uzun vade için yatırımcısına çok iyi alım fırsatları sunduğunu tekrar düşünüyorum. Yıllık getirisine baktığımız zaman da aylık düşüşler, aylık düzeltme hareketleri vesaire. Bunları bir kenara koyan yatırımcısı aylık getirisi üzerinden hesap yaptığı zaman yine gümüşün gram fiyatının 6.31 lira seviyesine yıla başladığını göz önünde bulundurduğu zaman bence yıllık getirisi anlamında yine 10-12 lira seviyesini ben beklemeye devam ediyorum. Bu tarafta öngörümde herhangi bir Revize ettiğim bir durum yok.
Hı hı.
Yine riskler masada kalmaya devam ediyor. Hem ons tarafında hem dolar TL kurunda ve bu endişeli süreç, bu belirsizlikler devam ettikçe hem altının gram fiyatında hem gümüşün gram fiyatında yeni zirveler beklemeye devam edeceğim. Bu belirsizlikle birlikte fiyatlarda aşağı yönlü bir revize yapmadığımı da ifade etmek isterim.
Ben biraz da enerji tarafına geçmek istiyorum İslam Bey. Petrol cephesi raporlarda geliyor.
Tabii ki.
Zaten OPEC artı ülkeleri arasında bir anlaşmazlık var demiştik. Petrolde işte artan talep karşısındaki duruşlar ülkeleri birbirine düşürdü. Tek taraflı kazan isteyen ülkeler de var tabii ki. Hem konu gündemdeki bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir diğer tarafta petrol fiyatlarında bir artış tarafında mısınız? Yani 80 dolarlı seviyelerin üzerini görmemiz an meselesi olabilir mi? Yoksa bu seviyeler biraz daha kalıcılık gösterir mi?
Ben petrol tarafındaki gelişmeleri, toplantıları, anlaşılmamazlıkları, işte fiyatları falan hep siyasi bir otoriteye bağlıyorum. Yani bu tamamen ekonomik bir gidişat veya ekonomik bir süreç değil. Mutlaka ülkeler, OPEC üyeleri kendi ülkelerin menfaatleri için, kendi ticaretleri için hepsi kendini ön planda tutmaya devam ediyor. Ama burada bir de siyaset denilen, dış politika denilen bir unsur var. Bu da petrol fiyatları üzerinde önemli baskıya neden oluyor. Başta Amerika petrol fiyatlarındaki yükselişlerde, düşüşlerde önemli. Ama perdenin arkasındaki bir güç olarak bunu ben görmek gerektiğini şahsen düşünüyorum. Birleşmiş Arap Emirlikleri'nde özellikle işte üyelikten ayrılma kozuyla birlikte bu tarafta ciddi endişeler yaşanabilir. Arap Emirlikleri'nde jeopolitik riskleri tırmandıran açıklamalar da yapabilir. Bu da sizin de ifade ettiğiniz gibi Brent petrol varil fiyatında 80 dolar seviyesinin üzerinde fiyatlamalar görmemiz mümkün olabilir. Hatta 100 dolarlar bile görülebilir. Bu da tabii ki petrole ihtiyacı olan ülkeler için risk oluşturmaya devam eder ve hem dolar kuru yüksek hem petrol fiyatları yüksek. Tabii ki bu da yeni zamları pompa fiyatlarında gündeme getirir. Bu da ulaşım sektörüne direkt yansır ve dolayısıyla da gelişen ülkelerde fiyatlar açısından bu belirsizlik, işte bu uyuşmazlıktan kaynaklı yeni zamlar, yeni maliyetler gündemde kalabilir. Bu da piyasalar için sürpriz olmamalı. Kısıtlamalar kalkıyor. Kısıtlamalar kalktığı için her ne kadar delta varyantı ile alakalı yeni kısıtlamalar haberi gelse de çok olağanüstü bir durum yok şu andaki koşullarda ama dünya genelinde bir rehavet var, bir tatil sezonu var. İnsanlar rahat nefes almak için bir sonuçta oraya buraya uçuyorlar, geziyorlar, tozuyorlar. İster istemez de burada bir ulaşım sektöründe petrol fiyatlarının önemi biraz daha artmışa benziyor. Ben 80 dolar seviyesinin üzerinde kırılmaları önemsiyorum. 100 dolar seviyesine kadar bu fiyatlamalar yukarı yönde devam ederse bu da OPEC üyelerinden gelecek ayrılış haberleriyle alakalı olabilir diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Bu üyelerdeki değişiklikler ister istemez fiyatlara yansır ve arz talep dengeleri ister istemez petrol fiyatlarında yukarı yönlü hamlelere neden olabilir diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı hı. İslam Bey, son 2 dakikaya girdik ama ben tarım emtiyası tarafında da değerlendirmelerinizi almadan bırakmak istemem sizleri.
Tabii.
Son zamanlarda fiyat tarafında değişim, ciddi bir değişim, majör bir değişim göstereceğini düşündüğünüz hangileri var?
Valla tarım emtialarında tamamen bütün ürünlerde ben çok agresif yükselişler bekliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani şu andaki baskılanma, şu andaki çeşitli tedbir ve önlemlerle bugüne kadar baskılandı tarım emtiaları. Ama bu kuraklığın getirmiş olduğu ciddi bir sıkıntılı bir süreç var. Bütün dünyada bu enflasyon olarak hissedilecek. Tarım emtiaları doğal haliyle değer kazanacağı gibi ETF'lerde de talep karşısında manipülatif hareketlerle değer kazanacağını ben düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Tarım emtiaları aslında Türkiye'de çok farkındalık oluşmadı. Ben son 1,5 yıldır bu farkındalıkla alakalı ciddi çalışmalarım var.
Hı hı.
Vatandaşlarımızı işte değerli metaller, emtialar derken tarım emtialarını asla ihmal etmemelerini gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bunlar da vatandaşların aslında Türk piyasalarına çok da tanımadığıyla alakalı bir durum. İşte TMO'nun raporlarını aylık olarak aslında vatandaşlarımız okusa bence finansal okuryazarlıkları bu tarım emtialarında çok daha farklı okulur.
Hı hı. Değil mi?
Bence TMO'nun aylık raporları, aylık kuraklık, aylık fahiş fiyatlarla alakalı raporları aslında tarım emtiaları üzerindeki rakamsal değerler üzerinde gelecek riskler açısından çok önemli bir rapor olmaya devam ediyor.
Hı hı.
Tarım emtialarında kadar ciddi yükselişler yaşama potansiyelini çok çok yüksek görüyorum.
İslam Bey, süremizin sonuna geldik. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
ederim. Sağ olun. Emtia piyasasına geldik efendim. Bizlere ise altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş eşlik etti. Şimdi küçük bir ara. Aradan sonra ise Ekotürk izlemeye devam edin. Size de.
Bitexen emtia piyasasını sundu.